Selamlar arkadaşlar. Hüseyin Mid'de Qiyana oynayacağım bugün karşımda. Ne var lan? Viktor varmış. Yasuo var zannediyorum. Armor girdim ama sıkıntı olmaz. Viktor'da keseriz büyük ihtimalle. Qiyana sözüm vardı. Qiyana çekeceğim demiştim. Qiyana çekiyoruz. Rünler bu şekilde oluyor. Dediğim gibi video başlangıcı beğenirseniz sevinirim. Beğeniler çok az. Kardeşlerim, izleyen herkes bir kere tık konduru versin ya. Ne olacak mübarek Ramazan, konduru verin ya. Bir de canlı yayınlara bekliyorum size akşam 11 gece 4. Bu aralar uzatacağım, 5-6'yı da göreceğiz. Haberiniz olsun. Yayınlara gelebilirsiniz. Facebook'ta donma oluyor derseniz de Firefox ve Opera'dan izlerseniz yani hiç donma olmuyor. İzleyebilirsiniz. Geçen sezon Master olduğum hesapta West'te Master 150 LP olduğum hesabı West'te aktardım, aktarımlar açılmış. Artık West'te oynayacağım. Haberiniz olsun hesapta. Yani izlerseniz iyi olur, yayınları güzel maçlar dönecek diye düşünüyorum. Ama ilk 10 maç çok kanser olacak. İlk 10 maça biliyorsunuz algoritma gereği ilk 10 maça oyunun en kötü oyuncularını veriyor size oyun ki hızlı yükselmeyin diye. Yapma be Viktor, şu farmı alayım. Viktor beni zorlayacak, 3 pot aldım ya. Da Yasuo'ya karşı ben mi oynasaydım? Neyse Viktor Vlad keser onu ya.
İnsanlar benim
Ben bunu var ya çok fena arayacağım ya. Bak nasıl skill spamliyor. 2 dakika rahat dur bebeğim ya. O şimdi Poke Lane oynuyor. Poke Lane'de avantajlı şu anda. Ama şöyle bir olay var. Bir yerden sonra ben keseceğim onu. Ama şu an kesemem. Bu ne ya? Of. Çok fena push. Yığdı lane üstüme. Bu arada yan kanala da vlog atacağım. Haberiniz olsun Ertuğrul Safa kanalına. Kesinlikle takip edin. Kebap yapacağım yakın zamanda. Kebabın videosu olacak. Adana'da yaşıyoruz. Kebap yapmadık demeyelim değil mi? Yani jungle da çok kötü. Aslında bir Jarvan falan olsaydı iyiydi.
Kibirli değilim.
Nerede lan bu çocuk kayboldu? Bardatmaymış. Burayı çim alacağız arkadaşlar. Farm alırken. Çim kullanacağız. Güzel. 3-5 vurdum ama ne kadar efektif oldu bilemem. Bariyeri var. Ignite'ı var. Ben biraz canımı fullleyeyim. Ignite'ı bu. Ignite'ı tehlikeli olabilir arkadaşlar. Acaba bir tık riskli yaptım hareket. 25-35. Taş atarsam ölüyor galiba.
Kulağa güzel geliyor.
Büyük milyon kaçırdık galiba. Buradan geçeyim direkt beni. Oy abi çimin güzelliği be. Tamam kestim. Zor lane'den hallettik. Büyü direncim olmadığı için çok fazla sarıyorum arkadaşlar. Sıkıntı oluyor. Şu lane'i itebilecek miyim? İtemeyeceğim ya. Ah ah. Hepsine birer tane vurayım da.
Yandan manası değil. Neyse ittim gibi ya ucundan. Tamam güzel. Güzel. Çim sayesinde kazandık arkadaşlar. Q'de duruş atamadı. Q maxlayalım. Ya tam böyle Qiyana böyle oyun yapma şampiyonu. Haberiniz olsun ya, böyle ileri çık geri çık çim al, anladın mı? Q at filan şampiyonu. Ama karşımda Viktor var. Viktor çok zorlu matchup benim için. Çünkü büyü direncim yok. Yani o çok avantajlı şu anda karşımda. Dikkatli oynamam lazım o yüzden. Topta da çocuğun dikkat etmesi lazım. Top lane'de var ya, Yasuo güçlü ya. Öldü. Flash harcadı. Flash'a gerek yoktu ya. Bu flash atsaydı öyle flash atabilirdi.
Bir öldürücü olmak için sabır.
AD Cemal Jungle mal kolu geldi. 3-0 Vayne mi? Ama ooo, çok tehlikeli. Vayne tehlikeli. Güzel. Kombomu attım çıkıyorum abi. Yarı can aldım neredeyse. Çok güçlü ya. Allah şu lazerler çok pokluyor ya. Şu farm işi sıkıntı işte. Farmı yığıyor üstüme. Sıkıntı yaşıyorum ya. Aslında flash'ı yok. Güzel. Selamünaleyküm kanka. Sana koydum kafasına. Tamam öldü. Ölmesi lazım. Ölmüyor lan. Tamam öldü. Güzel. Biri daha geliyor mu buraya acaba? Biri geliyor gibi buraya. Okey. Farm alalım hızlıca. Morgana jungle mı karşıda? Yo, Morgana support. Jungle kim? Hecarim. Hecarim ben niye hiç görmüyorum map'te? Allah Allah enteresan. Hecarim hiç görmüyorum. Hecarim var karşıda ama hiç göremedim çocuğu. Lane'i tam itemedik. Sıkıntı oldu ya. Push yardım etseydik keşke. Allah minyon blok yedik. Minyonu itemeyeceğim ya. Of. Ben biraz daha dolsun.
Kendini ne sanıyorsun?
Büyü alayım bari en kötü ya. Lan büyüyü de kaçırdık. Allah. Ah, hepsi kaçtı, ben gidiyorum. <laughs> Büyüyü de kaçırdım ya. E atacaktım atamadım. Neyse güzel, sıkıntı yok. İyi başladık. Hemen kaçalım buradan. Botu camplemem lazım. Vayne 600 gold veriyor abi. Çok fena gold var botta. Ama zor camplemek tabi orayı. Tık, tık, bir tane vision var. Güzel.
Fethedilme
Her aldığınız element size hız veriyor. Mesela toprak aldığınız zaman kulelerin yanına hızlı, duvarların yanında hızlı koşuyorsunuz. Anladınız mı? Çok hızlandırmıyor ama az buçuk hızlandırıyor. Kombosu da EQ attığınız zaman adam flash atsa bile o Q'yu takip ediyor. Benim botu camplemem lazım. Bot çok geride, inanılmaz geride. Ama midi de kazanamıyorum. Adam güçlü. Mid'de de zorlanıyorum açıkçası. Yani gezmeye çıkamıyorum çünkü adam Viktor oynuyor abi. Gezemiyorum. Viktor oynuyor çocuk. Aa çok güzel komboya bak.
Seni öldürecek var.
Komboya bak lan. Allah Allah, lazere bak, öldük. Öldüm lan, bu nasıl lazer lan? Vallahi var ya gank yemese yani bilmiyorum, item de yok çocukta, tek atıyor. Çok fazla vuruyor. Viktor'a baksanıza item yok. Tam mana almış, tek attı bana.
Kankam bir sal gözünü seveyim ya.
Şekil verelim. Sen kimsin peki? Bir hiç.
Farm itmem lazım. Ejder'e mi yürüyor?
Aa,
Şunu da alalım. Küçük de olsa aldım. Tamam güzel, ben çıkıyorum abi buradan. Ward'ımı attım. Şurada base atacağım hızlıca. İtemiyorum ki lane'i. Adam çok hızlı geliyor. Çok yavaş push ya. Tiamat lazım. Şu adamı eforsuz kesmem lazım. Eforsuz kesemiyorum. <sighs> Çok sıkıntılı ya. Bot oynamam lazım bir de. Vayne'de fena gold var ya. Vayne oynamak lazım. Farmda leveller şey de üstün şu anda. Üf, fena itiyorlar lane'i. Sandı gidiyor ya. Victor gidiyor mu?
bazı insanlar doğuştan üstün.
Güzel. Geldim buna. Oh. Ay, aman aman aman.
İştahı bulanlar.
Aman aman aman, adamlar 4 kişi, hiç bulaşmayalım. Botta da çok fazla farm var. Hiç bulaşmaya gerek yok. Hiç gerek yok abi. Arka V ve QQ atacağım ya direkt. Çok rahatsız edici oynuyorsun ya. Ne yapıyorsun oğlum? Deli midir nedir? Şu oynayışlara bak Allah aşkına. Ultim geliyor ya, ben bunu keseceğim.
Gerçekleşmeyi bekleyen 9 trajik kaza.
Bunu keseceğim şimdi. Duvara nasıl çarpmadı? Çok saçma ya. Duvara nasıl çarpmıyor? Allah Allah, enteresan bir durum. Duvara çarpmadı abi.
Onları hepsine diz çöktüreceğim.
Saçma bir şekilde. Değişik. Flash'ın da boşa gitti ya. İt buraya, yardım et, yardım et, yardım et. İt buraya it. Senin gözünü seveyim, bir kere yardım et, itekla, itemiyorum.
Ben aslında değilim. Ama insanların daha iyi olması.
Adam öyle bir ittirdi ki beni. Saçmalama bak. Neyi öldüm lan? Kesemiyor mu Trundle onu? Trundle 5 level Trundle. Aa, adam 7 level. Hecarim bana kafa attığında ben çimi biraz geç oldum galiba. Biraz erken çim olmam lazımdı. Orada hata oynadım arkadaşlar. Bir tık daha erken çim olsaydım kesemezdi galiba. Ama oyunun gidişatı çok kötü şu an. Biraz daha fed olmam lazım benim. Victor çok dürtüyor ya. Büyü direncim hiç yok ya. İnanılmaz fazla vuruyor arkadaşlar.
İşgalde bunlara kabul derim. Yani çamura layık.
Ha, fena dürtüyor ya.
Çok saçma. Bir o kadar.
Uzaktan farm alıyorum ben ya. Sıkıntı yok. Az önce kesebilseydim iyiydi de ultim nedense duvara vurmadı ya. Ucunda kaldı. Burada Vision Ward var değil mi? Yok.
Her zaman daha iyi biri çıkacaktır. O biri de benim.
Gold veriyor mu? Aslında gold vermiyor ya. Takasa girmek çok anlamsız bence.
Güzel. Çok vuruyor lan.
Bana tapınmak istiyorlar ha?
Çok vuruyor, çok vuruyor. Duramıyorum lane'de.
İzin veriyorsan
Hiç şeyim yok ya. MR'ım yok, MR'ım.
mükemmel birileri daha olsaydı.
Hecarim ultisi var mı? Aa, lazer öldüm. Lazer öldüm. Bu arada Viktor cidden çok fazla vuruyor ya. Büyü direnci almam lazım benim ama almak istemiyorum ya. Bir tem alsam yeter şu anda. Büyü direnci alsam öldüremez. Tam niye bu kadar geri kalmış ki? Ama Hecarim çok hızlı orman dönüyor abi. Ultim yok, bota gidemem. Bu adama dalmak istemiyorum. Armor almış zaten. Ne yapıyor? Çok yanlış oynuyor. Bot side ormanı dönmesi lazım şu an. İnanılmaz yanlış oynuyor ya.
Şekil vermek lazım.
Abi öldü galiba. Kesebilir miyiz oraya? Dur bakalım gidelim. Tamam, onu canla kesin, çık buradan, çık çık.
Varlıkların bastığı yere değmemeli. Bu meyve Qiyana adını veriyor.
Lan şunlara bak lan. Bu ne lan? Killere bak free.
Üstüme kan fışkırtırsan seni tekrar öldürürüm.
Rahat ulan açık. Güzel free kill aldım. Free kill aldım ama hasarım pek yeterli değil şu anda fark ettiyseniz ya.
Çamura.
İstediğim hasar yok ya. Bot farmı alayım ben ya. Mid'e alıyor.
Olacak.
Gelsin de ölmesin.
İmparatorluk ve ona yakışan bir imparatoriçe.
Güzel. Güzel. Şunu da aldım mı çok güzel. Tamam, item bitti ya. İyi, iki tane free kill aldım. Benim ultisi olduğu için kovalamadım, ultim yok değil ama şu an ultim olduğu için sıkıntı yaşamam takaslarda. Güzel. Sinsi pençe aldık. Tarayıcı alsam mı? Alalım ya, tarayıcı alalım. Şu an iyiyiz ya. Biraz yavaş scale oluyorum ya. Biraz sıkıntılı süreç atlatıyoruz ama sıkıntı olmaz. Şimdi tekler geçerim herkese. Victor'u şu an tekleyebilirim ya. Çok rahat.
Kutlayacak bir şey lazım. Buldum. Rakiplerimize edelim.
Tüh. Baksanıza. Ulti bile atmadım. İtemin gücü işte. İtem bittiği gibi tek attım çocuğa. Botu yürümem lazım acil. Buz alıp ulti atsak iyi olur ya.
Qiyana, 9 kız daha iyi.
Ward açacak mı Morgan? Oraya atacak.
Nasıl olur da kraliçemiz o değil? İnanamıyorum.
Görüyor ya beni. Ah be. Beni şey varmış.
Hiçbir şey.
Çok güzel be. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gayet iyi. Mid farm'a gitmem lazım ama Hecarim var burada.
Tabii ki ateşe hakimim. Sadece gösteriş yapmayı sevmiyorum.
<laughs> Nasıl beni yakalamaya çalışıyor? Çok tilt oldu çocuk. Tamam ben gidiyorum. Hecarim bayağı tilt oldu. Ghost'um Ghost'u da boşa gitti. Gayet iyi. Teklerim onu aslında var ya. Dur bakayım.
Bıçak değil. Bu bir oynak. Salaklar.
Aa hayır hayır. Hayır bir tane vurayım.
Lan cana bak.
Abi şaka mısın ya? 800 gold verdim çocuğa. Nasıl ölmüyor ya? 118 armoru var. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kankam sen bir yat aşağı bakalım. O bir kere olur. O bir kere olur kardeş. O bir kere olur.
Eğseler.
Ama 800 gold verdim ki base atınca çok kötü olacak. Base atınca bayağı kötü olacak bu arada. Güzel. Bot farm alacak o. Oraya vuramam şu an için de. Suyu alalım ya. Ignite, Ignite ne varsa attı herif ya. Kaç apop kaç. Şuradan ben uzarım. Görüşürüz. <laughs> Güzel vurdum ha. Güzel 3-5 çalıştım adamlara. Can dolar ya şimdi red buff'ım var. Sıkıntı olmaz Yasuo'yu teklemek için. Güzel de Victor öldük. Beni baitliyormuş Çakal Carlos. Bu arada armorları çok fazla. Armor, armor arkadaşlar. Armor, her yerde armor var. Ama Vladimir'imiz var bizim. Yani armor çok fark etmiyor. Vladimir ve Janna'mız var. İstedikleri armor kalsınlar. Ben şu an oldum bu arada. Şu an olmuş halim bu benim. Burada var falan vardı. Beni görmüşler mi? Aa. Oo, her yer var. Her yer var. Her yer var arkadaşlar. Görmüşler beni. Her yer var. Geliyorum yavrum. Geldim. Güzel. Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Bazıları sırasını bekler, bazıları hakkını söke söke alır.
Mesela aydın çocuk. Vayne'e gideceğim şimdi hızlıca. İzleyin abi.
Kız kardeşlerim gibi. Ok yay.
Tamam. Her şeye tek atıyorum. Şu an bitti oyun arkadaşlar. Game over abi. Şu an oyun bitti. Rakip takım için oyun önemli bir anlam yok şu anda.
Genç olmak düşmanlarını öldürüp sökecek kadar yaşamak demek.
Allah lan ölüyordum lan. Viktor çok gereksiz vuruyor be arkadaşlar. Bu ne biçim çar ya? Aşırı gereksiz vurmuyor mu Viktor sizce de? Çok boş vuruyor lan.
Kim ne yapabilir?
Vurdum ha. O da beni vurdu. Lan! Uzak dur. Boyası var ya çocuğun. Ay baitlendim. Kaç kaç çok fena baitlendim. Zonyası vardı. Belki Q atarım vuramaz dedim de baitlendim. Tam benim counter'ım üstüne uçuyorum ya, direkt yakalayabiliyor. Gel buraya ya sen. Cidden kaşınıyorsun ya.
Ne kadar çabuk öldüğünü gör de gurur.
Gel gel. Çok kaşınıyor arkadaşlar. Aşırı kaşınıyor.
Sen kimdin acaba? Kibirli değilim, haklıyım.
Ama böyle olmaz ki, böyle olmaz ki. Anne! Kaçtım kaçtım. Tek atlar oğlum ya. Duvara nasıl vuramadım ben Vayne'i? Bak flash atmış. Bak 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 bak. Manyağa bak.
Ailem halkımızı yönetirken ailem...
Bunu alayım ben, canım da olsun arkadaşlar. Ve biri... Aha Vayne var. Vayne'i keselim. Vayne sıkıntı ya. Tamam almış mı? İyi tamam güzel. Viktor nerede? Lan Viktor neredesin lan? Aracımız var mı? Yok. Viktor vuruyor ya.
Bir tek
Çaktırma vuruyor yani.
kulağa güzel geliyor.
Nerede acaba gitmiş? Neyse ben farm alayım. Biraz hızlı koşmak lazım ya. Üründen hızlı koşmam girsem acaba? Burun güzel şu an. Can çalabiliyorum ama hızlı koşmadan girsek iyi olabilirdi ya. Vayne'e ultiyi değdirseydim çok tatlı combo atacaktım orada da. Bir tık tırstım arkadaşlar ya.
Ayaklarıma kapansana.
Bir tık tırstım yani. Viktor var. Viktor cidden korkutuyor beni. Büyü direncim yok. Çok fazla vuruyor. Biraz ormana döneceğim. İtem bitti var. Bu item alınca rahatlayacağız ya. Bu item Vayne de counterlıyor aynı zamanda arkadaşlar.
Rüzgar
Her yere vardı atmışlar. Ormanın her yeri vardı adamların. Gelsin ya. Hemen, hemen ignite, hemen ignite abi. Hemen. Hemen ignite. Öl lan. Yat aşağı. Hadi FF arkadaşlar seri. Direkt tek attım çocuğa direkt. Şak diye tek yedi. Direkt tek attım ya. Güzel. FF de vermiyorlar. İnanlar. Güzel. İnanmaları gayet iyi abi. Eğlenceli maç olacak demek oluyor bu. Direkt zırh deşme mi alsam ya? Ama yok ya, direkt zırh deşme almayacağım.
gözlerime bak.
Kemik dişi alacağım beyni çünkü bariyeri var arkadaşlar.
Çok fena vuruyor ya. Hızlı base atalım. Bu orman dönmek istiyorum normalde ama ben base atmak istiyorum. Aksiyon kaçırmayalım. Şimdiki itemimiz ne olacak arkadaşlar? Yılan dişi. Yılan dişinden sonra da alacağımız item Dominik'in değil de Sera'nın garezi olacak. 30 zırh deşme veriyor. 20 bekleme sesi veriyor. Ejder de almamız lazım bizim. Vladimir baksanıza. Vladimir de çok bozuk ya bu sezon. Alın oynayın abi. Pembe de iyi şey yapmış ha. Öldü Vlad. Yetişebilirsem yaşatırım. Oho, elime bak. Adam herkesi tek başına kesiyor abi. Böyle bir şey yok ya. Oy, adam tek yedi. Laf söyledi bir de enayi. Hadi gel bakalım buraya. Güzel güzel. Morgan nerede? Gel buraya gel. Gelmiyorlar lan buraya. Ya yapma be. Oyunu bitir, oyunu bitir. <laughs> GGVP kesemedi. Kesemedi abi. Morgan tam kanser ya. Arkadaşlar maç oynarken de hata oldu. Bu arada ligimiz Plat 4'tü. Yani Plat 4 hesapta video çektik. Öyle bronza falan değil. Haberiniz olsun. Derecede tek çift diyor zaten. 18-5 oynadık. Hasarımız da 27k vurmuşuz. Bence Qiyana çok güçlü. Yani şu itemlerle bayağı bozuk oldu. Ki full build'de büyük ihtimalle zaten tek combo ile 3000'e yakın hasar vurdu diye düşünüyorum. Bu için teşekkürler. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.
I'm not looking for the one, no, I just wanna have some fun, so let's get drunk tonight, 'cause fuck how we feel.